ilimizde görev yapan müdürümüz ardından strateji geliştirme daire başkanı merhumun cenazesinin Afyonkarahisar ili Emirdağ ilçesi Adayazık köyüne defnedilmesi üzere uğurlanması. Polis Akademisi'nde bir yıl beraber okuduğum devrem Abdülkadir Kutlu son görev yeri olan Teftiş Kurulu Başkanlığı'nda 6 yıl görev yaptıktan sonra 2017 yılında emekliliğe ayrıldı. İyi bir insan, baba ve polis olan meslektaşımız 55 yıllık ömrünün 30 yılını vatanının bölünmez bütünlüğü, toplumun huzur ve güvenliğinin sağlanması, vatandaşın temel hak ve hürriyetlerinin kurması için harcamıştır. 30 yıllık meslek hayatının 12 yıllık döneminde Eskişehir Emniyet Müdürlüğü'nün çeşitliliğinden çalışarak başarılı hizmetlerde bulunmuştur. Elin bir hastalık sonucu genç yaşta aramızdan ayrılan merhum meslektaşımıza Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve tüm teşkilatımıza başsağlığı ve sabırlar dilerim. Ala ve sahbihi ecma'in, ilahi ya alemin, tahirat, Ashabu-gözü'n Ensar <laughs> Muhacirin tabi'in tebeu'u tabi ve müştehidin rızvanullah teala aleyhi ecmaîn demin biraz sonra rahmetine tevdi edeceğimiz müdürümüzün de emniyet müdürümüzün de oh <laughs>